Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benim için çok kötü ama Yusuf için zevk alacağı bir oyun olacak. Onun için
Kral Köle oynuyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu kraliçe köle oynuyoruz arkadaşlar. Tamamı ne var challenge'da 3-2 ben kazanmıştım. Bu yüzden demiştik ki Kral Köle cezalı demiştik arkadaşlar. O videoyu izlemeyi sakın unutmayın. Bu yüzden dolayı arkadaşlar burada limonum var. Sonra bunu en son saklayacağım. Ondan sonra kremim var arkadaşlar. Ve ayağıma en sonunda oje sürdüreceğim arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeyi, like atmayı unutmazsınız inşallah arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar ben önceden hazırladım. Çünkü belki
yetişmez diye videomuz.
Ay. Evet arkadaşlar, böyle Elif'in kölesi yazdım okuma yazmaya. Şöyle saçlarını çek. Şu pandanın tam üzerine yapıştırıyorum arkadaşlar. Şuraya da yapıştırıyorum.
Ojeyi yok ettim.
Evet.
Arkadaşlar intikamımı almamı istiyorsanız eğer hemen abone olmayı ve kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Ben daha beter şeyler yapacağım ona. O kadar beter olacak ki.
Arkadaşlar şimdi limona geldi sıra. Limon. Şimdi arkadaşlar bir tatlı kaşığı limon koyuyoruz. Şöyle.
Suyu bir de suyu.
İstiyorsan çiğ çiğ vereyim yani. Hiç kusuruna bakma.
Yok, çiğ yemem, yok. Suyu daha iyi.
Ay. Çekirdek kaçtı. Alalım.
Ay.
Birazcık daha koyalım. Eğer arkadaşlar bir değil iki de yapabilirim.
Hayır.
1, 2, 3, 4, 5. Su içebilirsin. Şunu çıkmasın.
Çok da yapıştırma. <laughs>
Şimdi neye geçiyoruz? Kreme geçiyoruz arkadaşlar.
Masaj yapacağız onu. Ay düştü.
Evet.
Ben takayım dedim.
Ayaklarımı ve ellerime güzelce bir masaj istiyorum. Beğenmezsen bir daha yapıyorsun.
Bir daha takar mısın Yesu? Takamadım. Ay beğenmezsin.
Şöyle ver be. O kadar gurur duyuyorum ki arkadaşlar. Takdir alsam bu kadar gurur duymazdım yani. Ah. Şöyle yapıştıralım.
Nasılsa köle olan benim. Şu sehpayı birazcık çekelim.
Şimdi ellerime güzelce krem sürüyorsun. Ayaklarımı da. Ayaklarım yumuşak olsun. Kış mevsimindeyiz sonuçta.
Eyvah.
Ojelerimi de arkadaşlar kırmızı kırmızı sürdüm.
Bayrak rengi.
Beğenmedim, beğenmedim. Bir daha.
Tamam. İlk önce sürelim de.
Narin narin, nazik nazik.
Okşa okşa yapayım bari ben de.
Her tarafına gelsin ellerimi.
Tamam efendim.
Ha, bu arada her zaman bir şey söylediğim zaman bana tamam efendim diyecek.
Tamam efendim.
Neymiş? Yüksek sesle söyle.
Tamam efendim.
Böyle miydi güzelce? Oh. Sefa mı olsun arkadaşlar? Sefa.
Evet, şimdi oje sürmeye.
Neye geçtik? Ojeye geçtik arkadaşlar. Parmaklarımın arasına ilk önce güzelce bir pamuk koyuyorsun. Bulaşmasını istemiyorum. Yalnız ama çizgi çizgi oluyor pamuk ipi geldiği sürece arkadaşlar. Şu an yeniden duruyor.
O da düşmüştür.
İstiyorsan
Arkadaşlar bakın burada kocaman yazmış bir de. Çok kopartma izi çıkmasın orada. Resmen Elif'in kölesi oldu.
şöyle ayaklarımı güzelce yerleştiriyorsun. Gıdıklamanı istemiyorum. <laughs> Gıdıklamanı istemiyorum.
Neyse.
Neyse o bir kenarda dursun. Artık arkadaşlar gördü.
İntikamımı çok acı alacağım. Arkadaşlar lütfen like atın da şu kraliçeme gününü göstereyim ben. Diğerini de yazılı da koyalım da.
Ondan sonra hocam kuruduktan sonra ayağıma krem süreceksin.
Kurumazsa. Arkadaşlar kırmızı bir oje süreceğiz şimdi. Ellerinde kırmızı var diye. Şöyle ojeyi koyalım da damlamasın. Kraliçe.
Taşırmanı hiç istemiyorum. Böyle ok gibi olacak. Bir de iltifat edeceksin. 20 tane. Evet.
Tamam, ediyorum. Saçlarınız çok güzel, ipek gibi.
1
Ayaklarınız çok güzel kokuyor.
2.
Gözleriniz ceylan gibi.
Evet, 4.
Ondan sonra saçlarınız ipek gibi yumuşak.
Onu söylemiştim.
Tamam.
Ondan sonra
Seri istiyorum. Seri, benim iltifat edemeyecek nerem var? Şu güzelliğe bir bakın arkadaşlar. 41 kere maşallah.
kirpikleriniz ok gibi.
Evet, 4, 5,
Yanaklarınız al al.
5, 6, sayamıyorum artık hadi.
Ondan sonra vücudunuz incecik.
Evet, başka,
Çok tatlısınız.
başka.
Çok güzelsiniz.
Yeter, 20 tane olmuştur zaten. Bu pamukları da dikkatli bir şekilde çıkaracaksın. O çizgi izini asla istemiyorum.
Tamam efendim.
Arkadaşlar saçlarımı da yaramaz çocuk saçı gibi yaptım.
Şu ayağınıza geçebilirim efendim.
Bakayım. Şu küçük parmağım olmamış. Küçük parmağım mı? Bir de şu baş parmağım birazcık kötü olmuş.
O kadar da olur.
Olmayacak. Aseton getir çabuk. Evet arkadaşlar, kurabiye videomuzu beğendiniz mi? Bence çok çikolata koyduk ama yine de çok güzel olduğunu düşünüyorum ben.
Daha ne kadar çıkacak? 24 saat olmaz inşallah. Şu parmağınızı da efendim.
Bakayım. Diğer ayağıma geçebilirsin şimdi. Güzel olmuş. Arkadaşlar bir sonraki videomuz ne olsun? Yorumlar açık değil ama yine de fikirlerinizi almak istiyoruz. Bir sonraki videomuz mesela arkadaşlar oje videomuzu çok beğenmiştiniz. 180 veya 190 görüntülenme almıştı. O yüzden arkadaşlar oje videosu olabilir. Arkadaşlar bir de ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? Gözlerimizi kapatacağız. 3 tane renk seçeceğiz ve o kadar boyamaya çalışacağız. O da olabilir diyorum. Siz neler diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın.
İnşallah bir çıkartabilirsin.
Küçük parmağınızı geçirebilir miyim efendim? Evet, sürdük. Şimdi bekliyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olmayı ve intikamımı çok acı almamı istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.